Ee, Mustafa Bey, son sözü size verelim bu bölümde.
Estağfurullah. Hayırlı akşamlar diliyorum. Tüm Akit televizyon izleyicilerini e, saygıyla selamlıyorum. Yine stüdyodaki değerli hocalarımızı ve Ankara'dan katılan e, Yeni Akit Gazetesi e, Ankara temsilcisi değerli gazeteci, yazar Hacı Yakışıklı Bey'i de buradan selamlıyorum.
Ankara temsilcisi.
Ankara'ya selamlar Hacı Bey.
Çok sağ olun Mustafa Bey. Aleykümselam. Çok teşekkür ediyorum Mustafa Bey. Hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk, teşekkürler. Evet değerli hocalarımız son haftanın gündemini yani malum videolarla Türkiye'nin esir alınmasını sağlamaya çalışan, kamuoyunda da belli bir suç örgütünün başı olarak bilinen şahsın konuşmalarını değerlendirdiler. Geçtiğimiz hafta da değerlendirmiştik ama onun üzerine bir video daha yayınlandı. Ama Sayın Yakışıklı'nın da belirttiği gibi giderek sönümlendiğini, giderek bu olayın dozajının düştüğünü, heyecanını kaybettiğini izliyoruz. Çünkü neden? Zaten baştan yani daha önceki yıllarda benzer hadiseler yaşamış ve biraz tarih şuuruna sahip olan herkesin tahmini bu şekildeydi. Ee, göreceksiniz önümüzdeki haftalarda, birkaç hafta sonra da bu konuşmacı da e, tarihteki e, diğerleri gibi yani e, Can Dündar gibi, Fethullah Gülen gibi.
Ben Mustafa kasetleri izlemedim ama sanki birazcık da Abdullah Çatlı acaba ikinci Abdullah ben olabilir miyim gibi bir şeyler görüyorum orada.
Yok canım, Abdullah Çatlı'nın bir ağırlığı vardı yani.
Hiçbir benzerliği yok hocam.
<laughs> Yani ona kıyaslayamayız bile.
Ay Sedat'ın çıkışlarının altında yani işte ben devlet adına onu bunu yaptım lafı.
Abdullah Çatlı'nın devletini veya devletinin herhangi bir yetkilisini
Ne yapmışlar ya devlet adına?
Asla.
ben duymadım. Yani e,
Hayır, Yalçın Bey şunu diyor sanırım. Yani kendini Abdullah Çatlı'ya ikinci Abdullah Çatlı ilan etmeye çalışıyor.
ama Abdullah e, Allah rahmet eylesin.
Ya bu memlekette ne gizli
Abdullah Çatlı'nın
Yanına yaklaşamaz.
kahramanlar var.
bir ulu, e,
Of.
Bayraksız ölen nice arkadaşımız, dostumuz var.
Türkiye'nin düşmanı bir devletin istihbaratının ocağında e, canlı yayın veya işte neyse video çekip Türkiye'nin aleyhine konuştuğu duyulmamıştır yani.
Asla.
Ya Asala, Asala tir tir titriyordu ondan.
Abdullah Çatlı, evet. Hayır bir de en son hani burada e, ne Çatlı'yı övgü yapabiliriz.
Ya çok özür dilerim Mustafa'cığım, hakkını yemeyelim. Allah gani gani rahmet eylesin. Ben bizatihi de duydum. İsim verilmez. Ne gizli kahramanlarımız var. Hani diyorlar ya MİT iki bin on dörtten sonra operasyon, ya yürüyün gidin Allah aşkına ya. Bir dakika lütfen. Çok bunların çünkü Allah gani gani rahmet eylesin.
Bak ama çok, çok kızıyorlar sana Hüseyin abi. Çok söz kesiyorsun diye tepki var seyirciler.
Ve ben ne diyeyim? Özür dilerim, benden ver Allah aşkına şeyden ama bu vefat etmiştir.
Ben de ama yok. Verme de insicamı bu.
Gizli intizam değil. Ben hakkını yemem. Ne şehitler ne işler yapanlarını biliyorum. Gık bile demeden öbür tarafa hakka intikal et.
İsimsiz kahramanlar var diyorsun.
Hah, bunlar konu bakın Abdullah Çatlı bile rahmetli hafif kalır. Resmi bunlar. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Şimdi biz isimler üzerinden övgü veya sövgü değil olmayız ama şu var.
Ha, gizli kahraman dolu bu memleket.
Ben dediğim gibi hani biraz yakın tarihi takip eden her insan bilir ki e, hani Yalçın Hocam söylediği için söylüyorum. Merhum Çatlı'nın ben herhangi bir devletin istihbaratıyla birlikte Türkiye'nin aleyhine e, yayınlar yaptığını, konuştuğunu ben duymadım. E, ben e, yine onunla alakalı rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun bir açıklamasını hatırlıyorum. E, o şöyle demişti, e, üç Kasım bin dokuz yüz doksan altıda Susurluk'ta işte dört kişi bir arabada vefat ettiğinde trafik kazasında e, cenazesine gitti Muhsin Yazıcıoğlu ve dediler ki ya işte bu kişi e, Mehmet Özbey kimliğiyle bilinen e, Abdullah Çatlı'ymış. Sen e, nasıl bunun cenazesine geliyorsun? Yani bu bir işte kriminal e, bir hayatı olan bir kişi, suç e, işleyen bir kişi falan. E, Merhum Yazıcıoğlu aynen şöyle demişti. Dedi ki ben dedi kendisini en son bin dokuz yüz yetmiş sekizde gördüm. Yani bunu söylediğinde Kasım bin dokuz yüz doksan altıydı, yani on sekiz senedir hiç görmemiş. Ve kendileri de ülkü ocaklarından bildiğim kadarıyla başkan ve başkan yardımcısı. Ama kendisiyle bir hatıra birliğim var dedi. Ve dedi cenazesine gelme zorunda hissettim dedi eski bir arkadaşım. Ha bu esnada neye bulaşmıştır, suç mu işlemiştir, vatana hizmet mi etmiştir, devlet için kurşun atıp kurşun mu yemiştir? Hani Sayın Tansu Çiller'in ibaresiyle. Onu dedi bilemem ben, ben ama dedi eski bir arkadaşım cenazesine geldim. Şimdi e, biz tabiri caizse gayri resmi diyelim yani gayri resmi veya illegal yöntemlerle çalışmalar hakkında bilgi sahibi değiliz, bilemeyiz. Yani ben e, sade bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ve bir siyasete yorum yapmaya çalışan bir televizyon yorumcusu olarak ben illegaliteyi bilemem. Ben legaliteye ancak yorum yapabilirim. Yani nedir legalite? İşte Türkiye'de iktidar var, muhalefet var. Türkiye'de e, resmi veya meşru bir medya var. Burada olan gelişmelere, burada söylenen sözlere, işte Sayın Kılıçdaroğlu bir şey der, biz bunu eleştiririz. Sayın Akşener bir şey söyler. Bu partiler veya işte AK Parti'den kopanlar olur. AK Parti'nin e, yetkilileri bir şeyler söyler. Bu doğrudur deriz, hatalıdır deriz, eleştiririz veya destek veririz. İşte ülkemizde e, meşru e, devletin bilgisi dahilinde milli savunma sanayimiz çok güçlenmiştir. Biz bunlara yorum yaparız. Dış ilişkilerde işte Yunanistan'dan gelişmeler olur. Ama illegalite farklı bir şey. Yani e, tabiri caizse hani e, amiyane tabirle gayrimeşru dedikleri.
Meşru gayrimeşru adamlar her türlü işi kullanacağız diyorlar.
Meşru gayri, e, bilemediğimiz için ama şu, bu, bu, tabii ölü taklidi de yapamayız. Bir şeyler söyleniyor. sekiz milyon on milyon izleyicisi olan bir e, video konuşmalardan bahsediliyor. Ama ben bunlardan bir tek yedincisini seyrettim tam olarak, tamamen. Hani fragman halinde kısa kısa sosyal medyada şey yapanlara rastladım ama baştan sona kadar bir yediyi izledim. Yani bana çok boş geldi ve iddiaların hiçbirisi de doldurulacak düzeyde değil. Yine Talat Hocam'ın söylediği gibi
Ortaya hiçbir done, hiçbir
hiçbir
Hepsi, hepsi eski.
e, A dört kağıdı koyamıyor.
aynen Fuat Avni'nin yazdıkları gibi veya Sayın Kılıçdaroğlu'nun ya işte Sayın Şen bugün <laughs> yani yüz karası bir ifadede daha bulundu. Bakın legalite. Yani legal bir liderdir Sayın Kılıçdaroğlu ama eleştiriyoruz. Yani ne diyorum? Yüz kızartıcı bir açıklamada bulundu. Dedi ki on bin dolar maaş alan mafyadan milletvekili kimdir? Ya bunu açıkla ya da sen de mi bu maaşı alıyorsun?
Yani terbiye dışı, nezaket dışı, en düşük ahlaki seviyedeki insanların bile söyleyemeyeceği bir söz söyledi.
Mustafa Şentop cevabını verdi.
Tabii ki Sayın Şentop da ona hak ettiği cevabı verdi. Yani ya dedi yani bu bir meczupluktur ya dedi e, siyasi ahlaksızlıktır dedi Sayın Şentop'un ifadesine.
Siyasi meclis.
Ben de katılıyorum Sayın Şentop'un ifadesine. E, şimdi aynı onun ifadeleri gibi. Hani diyor ya, şimdi ben diyorum ki e, yine Sayın moderatörümüzün affına sığınarak Sayın Yakışıklı da size örnek verdi. Ben de size örnek vereceğim.
Buyurun verin.
Ya sen buraya gelmeden önce neredeydin Feridun Bey? He, bir açıklasana bakayım. Sen diyorsun ki evdeydim, buraya geldim işte. Ne yediğini söylesene, ne içtiğini. İşte kuru fasulye yedim, limonata içtim, ayran içtim, geldim. Ha öyle mi falan diyorum, devam ediyorum. Ya neyi ima etmeye çalışıyorsun? Yani işte Sayın Binali Yıldırım'ın oğlu Venezuela'ya gitmiş. Ben Venezuela'ya giden onlarca tanıdığım insan var. İş adamı var, siyasetçi var, sivil toplum kuruluşu mensubu var. E niye gittin oraya? Ya numunelik diyor ki mesela burada Sayın Yıldırım bu açıklamayı yapmasına gerek bile yoktu. Sana ne kardeşim, gider gider ya. Venezuela'ya da gider, Kolombiya'ya da gider, Amerika'ya da gider. Dünyanın bütün ülkelerine Türkiye Cumhuriyeti pasaportu açıktır. Herkes her yere gidebilir. E orada bir oda varmış da o odadan ya böyle saçma sapan iddialarla ben söyleyene çok görmüyorum. Söyleyen bir şekilde yakayı kaptırmış. <clears throat> Allah kimseyi e, çaresiz bırakmasın.
Tamam.
E, tabii ki kriminaldir. E, bir suç örgütünün başı olduğu kamuoyunca ve devlet yetkililerimize söylenmektedir.
Toparlayalım.
Ama onun iddialarına kıymet verilmesi, tıpkı Fuat Avni'den medet umulması gibi, tıpkı savcılık izni olmadan e, yapılan illegal dinlemelerden, illegal tapelerden medet umulması gibi, ki bunların hepsi suçtur. Bakın, MİT tırlarını çevirenler bugün hapiste. MİT tırlarını çevirenleri destekleyenler hapiste.
Evet.
MİT tırlarını açıp içerideki e, silahları Cumhuriyet Gazetesi'nde yayınlayanlar ya hapise girdiler ya yurt dışına sürgünde lağım faresi gibi orada Türkiye'nin aleyhine propaganda yapmaktadırlar.
Afişe edenler. Ya yurt dışına kaçtı.
Can Dündar denilen vatan haini gibi.
Allah belalarını versin.
Şimdi bu tip şeylerden medet ummak bir acı, ha gençlerin hoşuna gider. Yani e, Sayın İçişleri Bakanı da söyledi. Biraz kastını aşan bir ifadeyle işte dedik yani şu tip videolar da çok seyrediliyor dedi.
Burada kalalım, kaldığımız yerden devam edelim mi?
E,
Araya gidelim.
memnuniyetle.
Arkadaşlarım uyarıyor çünkü.
Pa- patron sizsiniz. Eyvallah.
Kısa bir ara.
Evet, keşke demeseydim.
Evet, Açık Söz'ün bölümünde kaldığımız yerden kısa bir aranın ardından devam edeceğiz. Mustafa Bey, sözünüzü kesip reklama gitmiştik. Kaldığımız yerden devam edelim. Ee, şöyle devam edelim arzu ederseniz.
İyi olur, ben çünkü unuttum nerede kaldım.
Ee, esasında yani e, Yalçın Hocam da bahsetti. E, yaklaşmakta olan bir görüşme var ve Tür A B D burada aslında bir nevi elini de güçlendirmeye çalışıyor. Bu şekilde de okunabilir bu yaşananları. Hem iç hem dış tehditler minvalde Türkiye'ye yapılanları belki bu minvalde okumak lazım. Ee, yani o şahsın üzerinden sadece değil de.
Tabii tabii o, onu kapatmış olalım. Bu zaten dedik yani e, onun e, notu belli yani. O ciddiye alınacak.
Yani
Yani Fuat Avni ne kadar ciddiye alınacaksa bahsi geçen ismin de o kadar ciddiye alınır. Zaten e, birazcık e, sosyal medyayı incelerlerse e, Fuat Avni hesabını kullanan e, Sait Sefaların, Emre Uslu'ların ve diğer FETÖ'cülerin ona nasıl destek ve sufle verdiğini, onun söylediklerini, onun söylediğini, onun söylediklerini bunların yorumladığını görecekler. E, fakat tabii burada muhalefet e, ciddi olarak e, dersini aldı. E, Hacı Bey'in de söylemiş olduğu gibi program başında. E, şu anda çok fazla onu artık dillendiremiyorlar. Çünkü onu referans göstermek, onun söylediğini söylemek bile bir e, çok seviyesizce bir davranış olduğunu ve kendilerine zarar verdiğini gösterir.
onlar da görüyor.
Tabii burada e, ben şunu söyleyeyim, ne kadar çamur atılırsa atılsın, e, altın e, çamura düşmekle değerinden bir şey kaybetmez. E,
Öbürüne P R yaptırıyoruz ya. Hiç ben izlemiyorum, konuşmuyorum.
Daha insanlar hoşuna gidiyor. Adrenalin oluyor. Gençler falan izliyorlar.
Yani bu ülkede hep şu söyleniyor. Bu ülkede İçişleri Bakanı birçok isim gelmiştir. İşte aklıma ilk gelenler işte Abdülkadir Aksu, daha sonra Efkan Alalar falan filan. Ama özellikle son dört dört buçuk yıl içerisinde Sayın Süleyman Soylu'nun e, istihbarat birimleriyle beraber koordineli bir şekilde çalışmasıyla ve tabii ki e, Süleyman Soylu'nun ve onun da tabii ki en başında Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın dik duruş ve sergilemiş olduğu o ferasetle beraber bu ülkede terörist sayısı iki yüz küsüre inmiş.
Yaptıkları ortadadır. İndi. Ve beş binlerden on bin.
Ailelerden giden, e, geçen e, programda Hüseyin Beyazıt da bahsetmişti.
Tabii.
Ailelerden e, P K K'ya katılım iki üç.
Şimdi burada sevgili izleyicilerimize de şunu hatırlatalım.
Ya bunları görmeyeceğiz mi?
Ee, Türkiye'de bundan birkaç sene önce e, gün, gündemin birinci maddesi nedir? Türkiye'nin gündeminde ne yer alır? Veya Türkiye'nin sorunu nedir denildiği zaman ilk söylenen şey e, terörle mücadele ve milli güvenlikti. Hatırlayın yedi, sekiz, on, on beş, yirmi şehitler karakol baskınlarında e, olduktan sonra halk sokaklara dökülürdü.
Mustafa.
E, cenazelerde olaylar çıkardı, siyasiler e, tepki görürdü. Bakın şimdi böyle bir Türkiye'nin böyle bir gündemi yok.
Halk diken üstünde yürüyordu bu ülkede.
Terörle mücadele diye bir gündem yok. E şimdi tabii ki e, hükümetin e, reisi Sayın Cumhurbaşkanımızdır.
Şunu da ekleyelim mi? on beş Temmuz'dan sonra bu biraz daha e, e, faş oldu.
E tabii e, burada tabii ki devletin bağırsaklarından FETÖ'nün temizlenmesi,
Kesinlikle bir, biraz değil, kesinlikle. En önemli etkenlerden birisi. FETÖ'den sonra.
Temizlenmesi.
kanun hükmünde kararnamelerle e, olağanüstü hal günlerinde e, P K K'nın e, ve sadece FETÖ'nün ve P K K'nın değil tüm terör örgütlerinin devlet bağırsaklarından temizlenmesi için büyük bir kararlılık gösterilmesi.
Evet.
Bu konuda istihbaratın, şimdi sadece İçişleri Bakanlığı da bu konuda e, tek başına yeterlidir. Bunu Sayın Soylu da, Sayın Bakanımız da bunu ifade etmektedir. Sayın Cumhurbaşkanımızın yüksek iradeleri ve devletimizin koordineli çalışmasıyla. Bakın istihbarat, İçişleri, bunları Hüseyin abi çok daha bizden iyi bilir e, askeri stratejist olarak. E, istihbarat, İçişleri, e, mil, e, milli savunma. Bu üçü ve bunların başında koordinasyon ekibinin başında da Sayın Cumhurbaşkanımız orkestra şefi gibi bu tüm Bakanlar Kurulu'nun, sadece üç yetkiliyi söylemedim, e, yönetmektedir ve hakikaten özellikle Milli İstihbaratımız destan yazmaktadır. Bakın Suriye'de örgütün bir numaralı sorumlusu, yani Ma- Mazlum Kobani denen o e, terörist başından sonra gelen iki ilk isim Sofi Nurettin'i devlet e, etkisiz hale getirdi.
Mağarada.
Evet. E, şimdi bunlar, bu, bunun gibi onlarca daha teröristi.
Amerika'ya rağmen.
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız on dört Haziran'da e, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı mister Biden'ın yanında boş gitmiyor. Bütün bu kellelerle gidiyor. Bunlar hepsi Amerika'nın kara savaşçısı. Bakın öldürdüğünüz kişiler öyle Suriyeli terörist ve Türkiye'deki işte P K K teröristleri falan değil. Amerika Birleşik Devletleri, bunun ismini koyalım. Amerika Birleşik Devletleri'nin kara savaşçısı, kara generalleri, kara komutanları bunlar. Yani bizzat eliyle yedirip, içirip, giydirip, üniformalandırdığı, rozetlendirdiği, evet, desteklediği,
on üç bin konteyner mal. on üç bin konteyner silah,
kırk diyorlar.
on binlerce,
mühimmat. Ha?
kırk diyorlar hocam.
on binlerce silahla
kırk bin.
Ya ben alttan tuttum.
desteklediği bir terör örgütünden öte tıpkı bin dokuz yüz kırk sekiz sonrası kurdurulmuş olan İsrail gibi ikinci bir İsrail kurdurulmaya çalışılıyor. Ve Türkiye bunların elebaşlarını etkisiz hale getiriyor. Sayın Cumhurbaşkanımız ne demişti? Ta on beş Temmuz'dan bile önce. Orada dedi bir ikinci İsrail, bir terör devleti kurulmasına müsaade etmeyeceğiz dedi.
Allah razı olsun.
Ve on beş Temmuz'dan sadece kırk gün sonra yirmi dört Ağustos bin, şey, iki bin on altıda Mercidabık Savaşı'nın beş yüzüncü yıl dönümünde, o da yirmi dört Ağustos bin beş yüz on altıdır. Adeta e, dünyaya meydan okurcasına ve yeni darbeden çıkmış, içinden binlerce vatan haininin çıkmış olduğu e, bağırsaklarını temizlemeye çalıştığı Türk Silahlı Kuvvetleri Elbap operasyonuyla gitti Süngü'yü Suriye'nin kuzeyine sapladı. Peşinden Zeytin Dalı operasyonu, peşinden Barış Pınarları operasyonuyla dedik ki bize rağmen burada siz bir şey yapamazsınız. Ha tabii ki olay temizlendi mi? Temizlenmedi. Bunun için başka şeyler de gerekiyor. Eğer konu açılırsa onları da söyleriz ama ben konudan sapmak istemiyorum. Ee, Türkiye'nin gündeminde bunlar vardı. Şimdi e, ben daha çok asimetrik bir saldırı üzerine durmak istiyorum. Bunu son yazımda da e, belirttim. Akit T V nokta com nokta T R sitesinde yazımda var. E, asimetrik saldırı ne demek? Asimetrik saldırı şöyle oluyor. Siz e, yani daha doğrusu düşmanınız sizin devletinizi veya devletinizin bir figürünü, bu başı olabilir, bir bakan olabilir, yani Cumhurbaşkanımız olabilir ve İçişleri Bakanı olabilir, Milli Savunma Bakanı olabilir, yarın başka bir bakan olabilir, Tarım Bakanı olabilir, Ekonomi Bakanı olabilir. Eğer aşağıya indirmek istiyorsa çift yönlü saldırı yapıyor. Asimetrik dedim yani. Bir işte sağdan sola doğru gelen saldırı, bir de soldan sağa doğru gelen saldırı. Mesela Sayın Cumhurbaşkanımıza e, yapılan asimetrik saldırılardan basit bir örnek. E, bir kesim diyor ki Sayın Erdoğan, mesela bir Halk T V'de falan seyrettiğim zaman bazı yorumcular böyle çok e, hakikaten komik yorumlar yapıyorlar. Diyor ki e, Sayın Erdoğan'ın diyor gizli ajandası vardır ve amacı kendisini halife yapıp Türkiye'de şeriatı getirmektir. E, yeni bir sultanlık kurmaktır. Yani Türkiye'yi tekrar Cumhuriyet'ten alıp mutlakiyet sistemine kendisini padişah yapmaktır diyor. Ve dini bir devlet e, kurmaktır diyor. Şimdi bu ya karşınızdakine bunun doğru ve yanlış olduğunu söylemeniz bir tarafa, başka bir kesimde diyor ki, kimler söylüyor bunu mesela? Bunu da C H P medyasının tam zıttı yönünde mesela bunu Kanal beşte söyletiyorlar. <clears throat> Saadet Partisi'nin kanalında veya Karar T V diye AK Parti'den ayrılanların kurmuş olduğu Davutoğlu'cuların, Gülcülerin, Babacancıların televizyonda veya internet sayfalarını söyletiyorlar.
FETÖ'cülerin biraz da.
Kripto.
Ee, veya Yeni Asya'da söyletiyor.
Kripto FETÖ'cülerin.
Ne diyorlar onlar? Çıkıyor bir tanesi diyor ki ya diyor Türkiye böyle bir zulmü diyor, dindarlara karşı bir zulmü yirmi sekiz Şubat'ta bile görmemiştir. Bakın bir muhalife, C H P tandansı muhalifleri diyorlar ki Tayyip Erdoğan bir dini devlet kuracak. İşte irticanın başıdır. Ayasofya'yı açtı, Taksim'e cami yaptı. Din devleti geliyor, yeni Osmanlı geliyor diye Seküler yaşam tarzı e, sahiplerine Sayın Erdoğan'ı e, irtica peşinde koşan bir siyasi lider ve bir devlet başkanı gibi göstererek bir saldırıda bulunuyorlar. Dolayısıyla sekülerist, e, laik, aşırı laiklik hassasiyeti olan e, Atatürkçü kesimlere veya sosyal demokrat kesimlere Sayın Erdoğan'ı yıprattıracak söylemlerde bulundurtuyorlar.
Taksim'e yapılan o cami dediğiniz gibi bu minvalde eleştiriliyor ve onun üzerinden asimetrik bir savaş yapılıyor.
Evet, yapılıyor.
E şimdi İstiklal Caddesi'ni bilenler bilir. İleride Ağa Camii vardır. E işte Ağa Camii, e, şu anda yapılan caminin karşısında bir kilise var. Galatasaray Lisesi'nin e, bulunduğu yerde orada yine çok büyük bir tane kilise var. Yani bunlar konuşulmuyor.
Mesela altında sinagog var.
Yani o oraya
Sinagog var.
Sinagog dolu.
Bunlar
cami
Kilise, Ermeni.
konuşulmuyor.
yaptırmakla, çok haklısınız. Yani o kadar kilisenin arasında bir tane cami yaptırmakla e, Türkiye'yi bir din devleti, yirmi sekiz Şubat'ın gerekçelerinden bir tanesi Taksim'e cami yapılmak istenmesi.
Ağa Camii çok küçük olduğu için orayı kaldırmıyordu. Yani Türk İstanbul'un merkezi Taksim.
Ya bir ihtiyaç bir. İkincisi diyorlar ki sembolik mi yapıyorsun, bir şey mi temsil? Ya tabii ki camilerin, camilerin varlığı zaten semboliktir.
İstanbul'un merkezi ama Feridun, İstanbul'un merkezinde senin olman istenmiyordu.
Yani eğer öyle olsa kubbesi olmaz.
Evet.
Hala da istenmiyor, devam ediyor. Biz Cebren Camii yaptık, tekbiri getirdik, namazı kıldık ama bizi orada istiyorlar mı? Hayır.
Ee, bir tarafa bunu saldırtıyorlar, öbür tarafa da ya Erdoğan dindarlara baskı yapılıyor. İşte Adana'da bir e, çok marjinal bir grup gitti Ramazan ayında. E, yasakların sürdüğü, bu ayın on yedisine kadar olan yasaklar vardı ya, tam kapanma diye söyleyebileceğimiz.
Evet, evet.
E, o sırada camiler serbest ama farz namazını kılıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Gittiler orada itikafa girmeye çalıştılar. Şimdi itikaf nedir? İtikafa camide girilmez mi? Girilir. Kabe'de girilmez mi? Girilir. Evde girilmez mi? Girilir.
Son on günkü orucu diyor.
Evet, son on gün oruçla birlikte başka ibadetler de var. Dünya ile ilişkinizi kesiyorsunuz. Camide e, tabiri caizse bir inzivaya çekiliyorsunuz.
Ya bu ülkenin
Ama kamerasız olacak.
Şimdi
bu ülkenin cumhur
Kamerasız.
tabii kamera olmayacak.
Kamera yok öyle ya. Kamerayla gidilmiyor yani.
<laughs> Evet.
şunu söyleyelim. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı beş vakit namazını kılan, orucunu tutan, zekatını veren, Allah'tan korkan, alnı secdeye değen bir isim. Abdestini alan, abdestli gezen. Yani e, ulul emre itaatten bahsettik ya hani az önce birinci bölümde. Yani e, siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Devlete meydan mı okuyorsunuz?
Şimdi e, çok güzel söylediniz. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımızın dindar bir kişiliğine bir kısım sekülerist kesimden, hepsi değil. Çok e, Sayın Cumhurbaşkanımızı gayet e, laik demokratik devleti çok güzel uyguladığını söyleyen seküleristler de var. E, ama e, bunu kabul etmeyenlere, ya Sayın Erdoğan'ın gizli ajandası var. on dokuz senedir bu ne gizli ajandaysa ne zaman çıkacaksa ortaya ben de merak ediyorum yani.
Bir türlü ajanda bulunamadı.
Bir türlü bu ajanda bulunamadı. Hani bir kırmızı kitaptan bahsedilir ya, onun gibi. E, onlara öyle kötülettiriyorlar. Dindar kesime de bak işte gördünüz mü Adana'da, Adana'da bir grup itikaf yapmak için camiye girdi. Ya camiye farz namazına girmeye kimsenin bir şey dediği yok. Ama itikafına git evde gir kardeşim. Bir defa itikaf Farz bir ibadet değildir, sünnettir. Tabii ki sünnete kıymetli bir ibadettir. Ama camide olacak diye bir kaide de yok.
Kuralları var. Kayyumun haberi yok, imamın haberi yok.
Bunu evinde de yapabilirsin. İkincisi bir sağlık tehdidi var.
Akşam camiyi kilitleseler, içeride adam ölsen sorumlusu kim?
Ne diyor Karar Gazetesi'nin ağlak yazarı, sakallı ağlak yazarı?
Bilecek.
Ben diyor böyle bir baskıyı diyor yirmi sekiz Şubat'ta bile görmedim diyor. Utanmadan bu yalanı söylüyor. Yani bu yirmi sekiz Şubat'taki e, yapılan e, dindar mütedeyyin kesime yapılan baskıyı da hafife almaktır ve onu yapanları da meşrulaştırmaktır. Biliyorsunuz e, maalesef yirmi sekiz Şubat'ın zulmüne uğramış Milli Görüş Hareketi'nin siyasi temsilcisi olduğunu söyleyen ve bizim kardeşlerimiz olan Saadet Partisi e, ve yetkilileri yirmi sekiz Şubat'tan davacı olmamışlardır.
Evet.
Merhum Şevket Kazan davacı olarak gitmemiştir. Zoraki daha sonra e, büyük baskılardan sonra gitmeye kalkmıştır. Yani Türkiye'de belli bir kesim dönüştürülmüştür.
Toparlayalım Mustafa Bey.
E, tabiri caizse evrilmiştir ve e, Sayın Erdoğan'a karşı asimetrik saldırının bir kutbu haline getirilmiştir.
Evet.
Bu e, dindarlardan da bir kısım vardır, sekülerlerden bir kısım vardır. Bunun aynısını her hafta söylüyorum, söylemeye devam edeceğim. Merhum Sultanımız Abdülhamit Han'a da yapılmıştır. Yani ona Emanuel Carasso gibi Yahudiler de karşı çıkmıştır. Ona vatansever olup gerçekten çok safiyane niyetlerden aslında e, gerçek manada milliyetçi olup ama Yahudilerin propagandasına kanan bazı milliyetçi paşalarımız da uymuştur. Ama bugün ismini neredeyse haşa salavatla anacağımız İslami büyüklerimiz de uymuştur.
Maalesef.
Ve Sultan, e, ve Sultan yıkıldıktan sonra Osmanlı Devleti yıkılmıştır. Şimdi burada
Pişman olanlar e, hiç pişman oldum diye kurtulacaklarını sanmasınlar.
iş işten geçmiştir.
İşleri evet. Ahirete kaldı.
O yüzden bu asimetrik saldırılar devam ediyor.
Evet.
Ama tabii ki karşısında da milli güçler, e, her konuda sadece milli güçler bir tek dindarlar değil, milliyetçiler, işte Cumhur İttifakı ve gerçekten samimi olayın farkına varan Atatürkçüler, e, sosyal demokratlar, e, ulusalcılar e, bu e, olayın farkındalar ve burada hedefin, yani gerek o e, Dubai'den konuşan e, suç örgütü başı olduğu söylenen kişi olsun, gerek Amerika'dan Pensilvanya merkezi saldırılar olsun, gerek P K K ve DAEŞ ya da başka e, terör örgütleri olsun.
Evet. Peki.
Bunların hedefi ne Erdoğan'dır, ne Soylu'dur, ne Akar'dır, ne Fidan'dır. Bunların hedefi Türkiye Cumhuriyeti'dir.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti'ni düşünen herkes, ister mütedeyyin muhafazakar olsun, ister Türk milliyetçisi olsun, ister sosyal demokrat olsun, ister Atatürkçü olsun, ister Kemalist olsun fark etmez. Herkesin Türkiye Cumhuriyeti'nin korumak, beka endişemizi bertaraf etmek için bir çatı altında bulunmak zorundadır.
O şekilde hareket etmek zorundadır. Evet, on beş milyon metrekareden, kilometrekareden yedi yüz seksen bin metrekareye düştük. E, onu bile parçalamaya çalışıyoruz.